Selamünaleyküm. Tecimm Elektronik'ten merhabalar. Bugün de Mamak tarafından bir apartmanımızda internetimizde taktığımız kilitleri görmüş. İnternetten adresimizi aldı. Fiyatta anlaştık. Bugün bir tane akıllı kilit taktık. İçeriden sensörlü. Başarıyla takılmıştır bilen anahtar tarafından. Kapıya yaklaşınca bizi görüyor. Otomatik olarak açılıyor. Güzel bir işçilikle. Akü güç kaynağımız 2 yıl garantimiz, 2 yıl garantisi var ürünün. Elektrik kesilince akü devreye giriyor. Bu şekilde müşteri mağdur kalmıyor. Kapımız güzelce yapıldı. Hidrolik yayın ayarı da yapıldı. Kapı çok çarpıyor diye müşteri şikayeti vardı. Hayırlı olsun müşterimize.